beş yıldır buna mı hazırlanıyorsunuz lan? iki yüz yıldır mı hazırlanıyorsunuz? beş yüz yıldır mı hazırlanıyorsunuz? Neye hazırlanıyorsunuz? Yüzüklerin Efendisi'nin içine sıçmaya mı hazırlanıyorsunuz be? Yazıklar olsun. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese yazıklar olsun. Verdiğim sekiz buçuk lira haram olsun. <laughs> Yazdırdınız bu senaryoyu be. Kandemir Konduk mu yazdı bu senaryoyu? Kim yazdı kardeşim? Geliyor orada koskoca Elrond eline şarap kadehi almış, bir şeyler içer biz de geldik işte Galadriel.
Galadriel'in halini koskoca ulvi karakteri siz ne hale getirdiniz?
<laughs>
<laughs>
Oraya konula, evet.
Çocuk çocuk hareketler yapıyormuş o büyücü, koca büyücü.
Bir gülme efekti eksik. Vay efendim atmosfer çok güzelmiş. Nereye güzel lan atmosfer görmesek?
Hangi atmosfer?
Atmosfer neyin? O stüdyonun atmosferi güzel herhalde. Yeşil perdede çektiğiniz atmosfer güzel. Rezalet.
Kim kim çekti bunu?
Tek kelimeyle rezalet. Bunun adı, bunu kim çektiyse olmamış kardeşim.
Kim çekti?
<laughs>
İkinci bölümü bile izleyemedik.
İkinci bölümü ben izledim. Bazı konularda konuşmak isterim. Keşke izlemeseydim. Yazıklar olsun be. Ya kardeşim bu ne acı gülme efekti koyun, bir şey koyun da sitcom diye izleyelim bari. Bütün karakterlerin içine sıçmışsın o ayrı.
Hı hı.
Orta dünyanın içine sıçmışsın o ayrı. Geldin bir de ağzımıza sıçtın. Yüzüklerin Efendisi tadını da aldın götürdün. Kardeşim böyle bir şey yapacaksanız başka bir şey koyun adını. Niye Yüzüklerin Efendisi koyuyorsun?
Ha.
Ben burada Yüzüklerin Efendisi hayranı kişiyim. Başına geçmişim, açıyorum Yüzüklerin Efendisi yok. Bu beni kandırmaktır.
Kandırmak.
Bu insanların duygularını suistimal etmektedir. Bir kere yüzük yok dizide.
Hı.
Böyle bir şey. <laughs>
Siyah elf olur mu? Olur mu?
Hadi olur diyelim.
Soruyorum. Olur.
Velev <laughs> diyelim böyle mi olur?
Hı. Hı.
Böyle mi olmalı? Hayır.
Ha, o da sizin güzellik algınıza göre bu kadar olur diyor bize.
Ya, ya kardeşim çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bak oraya cüceyi koymuşsun. Cücenin karısını da siyahi yapmışsın. Cüce de beyaz. Bunun çocuğu da beyaz. Yani sen o kadını siyahi olarak oraya koyuyorsun da genetik olarak kadına niye hakaret ediyorsun?
Ha.
O iki birleşmenin çocuğu beyaz olur mu?
Ha.
Kim çekti bu diziyi? Mendel mi çekti? Mendel bezelye deneyi var. Rahip Mendel.
Ebru Gündeş klibi mi bu?
Ama güzel, aa, güzel espri.
Güzel espri.
Ama çok eskide kaldı.
Çok ama
Uçe mi oynuyor lan bu dizide? <laughs> Uçe oynasa bunlardan da. İzliyorlar millet de kardeşim korkmayın, Yüzüklerin Efendisi severler. Bir şey söyleyeceğim diye korkuyorlar. Neymiş dizi kötüymüş ama atmosferi iyiymiş.
şimdi konuşacaksın şimdi.
Bok. Bok. Atmosferi de iyi değil. Efendim demiş oyunculuklar iyiymiş. Bok. Oyunculuklar da iyi değil.
Bu atmosfer iyi ne lan? Dizi kötü de atmosfer iyi o.
İşte o çevir kazı yanmasın. Arka üç beş tane görsel efekt koydun diye beni kandıramazsın.
Aman hiç görsel efekt konulmuyor.
Beni kimse kandıramaz. Peter Jackson abimiz Yüzüklerin Efendisi çekimi sırasında bizzat Yeni Zelanda'ya gidip orada Yeni Zelandalı oyuncuları ork yaparak <laughs> çekmiştir şeyi, filmi.
Ha.
Lütfen bir tane
Biraz Yüzüklerin Efendisi izleyin de görsel efekt dersi alın.
e, e, utanın, utanın.
Utanmazlar ki.
Utan adamsın.
Utansalar çekmezlerdi zaten.
Utan.
<laughs> Allah'tan daha Frodo doğmadı.
Yapma. Yapma. Frodo doğsan olacak. Böyle orta dünyada doğduğuna der ki adam doğmasaydım daha iyi keşke der. Annesine der ki anne beni doğuracağına taş doğraydın da cüceler kıraydı der. Hayatımda gördüm en kötü birinci bölüm.
Al taşı.
Utan utan terbiyesiz insan. Kaç milyar dolar böyle birinci bölüm mü olur? Mahallenin muhtarları bile birinci bölüm daha ilgi çekici.
Daha iyiydi.
Bir bölüme bak, I M D B'de herkes bir basa basa I M D B çöktü lan, sizi yüzünüzden giremiyorum I M D B.
Ma
Birinci bölüm yetmedi mi? Ya koy iki kuleden bir şeyler koy oraya, araya görüntü at ya. Sıçayım yaptınız Elrond'da ağzı yüzü yamuk adamı koymuşsunuz Elrond diyor oraya. Beni konuşturuyorsun. Neresi Elrond? Neresi Galadriel? Hadi gel. Ya kardeşim bak Hatice de ya. Hatice de Ayşe de ya. Niye Galadriel diyorsun ya?
ha, ona sesimiz çıkar mı? Çıkmaz.
Hayret bir şey, beni burada sinirlendiriyorsunuz ya. Bir şey koymuş.
İsim benzerliği herhalde.
Gökten adam düşürdüler.
İsim benzerliği.
Gökten adam düşürdüler. Bir ok al dedi. Gökten yanan adam düşüyor. Neymiş kimmiş bu? E benim. Gökten adam düşmüş. Kim? Peter Jackson. <laughs> Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun size.
Orada üç beş tane. Ya Sauron kim? Nerede Sauron? Peşinden peşliyorlar Sauron'u. Yok bir tane efendim demiş şey kazmışlar da tünel kazmışlar, içinden yaratık çıkıyor, bir tane oluyor korku filmi, maskeyi çıkarıyor, ork mudur? Ne oldu belirsiz. Öteki hobbit mi o da belirsiz. Kardeşim yapma. Yapamıyorsan yapma. Zorunda mısın ya? Zorunda mısın soruyorum. Yanıt veriyorum değilsin.
Siz kara para mı aklıyorsunuz?
Ya yüzük koyaydınız be. Bir tane insan der ki kardeşim Yüzüklerin Efendisi de adını koyun, bir tane yüzük koy oraya be.
Anca anca Galadriel'in kulağını şöyle yapsın. Aman elfmiş.
Heh aman aman aa, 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 elf elf bakayım kulağına elf misin?
Allah.
Aa elf niye? Çünkü başka türlü anlaşılmıyor elf olduğu. İlla kulaktan gözükecek. O zaman mister Spock da elf.